Şiddet içeren, şiddeti öven talep ve fikirler akademik özgürlük sınırlarıyla bağdaşmaz. YÖK Başkanı Gökhan Çetinsaya, Yalova'da üniversiteler arası kurul toplantısında gezi olayları ile ilgili konuştu. Üniversitelerin çevresine çok daha duyarlı olması gerektiğini vurgulayan Çetinsaya, bunu çatışma diliyle yapmamalıyız dedi.
Bizler üniversitelerimizin sessizleşmesini değil, aksine üniversitelerimizin çevresine çok daha duyarlı olmalarını, fakat bunu bir çatışma diliyle değil ve sadece gündelik yorumlarla değil, müzakere diliyle ve yaptıkları uzun soluklu araştırmalarla yapmalarını önemli görüyoruz. Üniversitelerimiz farklı seslerin, farklı taleplerin akademik özgürlük sınırları içerisinde şiddet içermeyen yol ve yöntemlerle dile getirilebildiği mekanlardır. Öğrencisinden öğretim elemanına, idari çalışanından yöneticilerine kadar üniversitelerimizin değerli mensuplarının farklı fikir ve görüşlerini dile getirirken asla şiddete, şiddeti özendirmeleri kabul edilemez. Şiddet içeren, şiddeti öven talep ve fikirler akademik özgürlük sınırları ile bağdaşamaz.
Suriye'de kimyasal silah iddiaları, Amerika'nın muhaliflerin silahlandırılması kararı ve Cenevre süreci G sekiz zirvesinin gündeminde Suriye var.